Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero Vice Town'da en güçlü eşyaları falan alıp askerlere saldıracağım. Şu anda zaten en güçlü eşyalar üstümde mi bir bakayım. En güçlü birinci eşya şu uçma şeyi, size göstereyim şu marketten. 3500 elmas mıydı neydi veya 4000 falan mı? Ben hileli oynuyorum tabii ki de. En güçlü eşya. Arkadaşlar evet, bu bakın hem uçmamıza yarıyor hem araba fırlatabiliyoruz falan. Hem uçarken silah da alabiliyoruz. Mesela Süpermen olduğumuzda sadece lazer atabiliyoruz. Hem ayrıyetten bunu alıp lazer de atabiliriz. Bu da zaten bu sadece uçmaya yarıyor. Bu hem uçmaya hem araba fırlatıp atmaya falan işte. Kaldırıp atmaya. Bu da elektrik de, bunu alırsak bunu alamayız. O yüzden zaten bu daha güçlü elektrikten. Bu da bunun gücü bunda da var arkadaşlar. Yani bu da yere, bu aslında bir fark var aralarında. Bu yere vurunca dalga yaratıyor işte böyle, nasıl desem. Gelin size göstereyim ne demek istediğimi. Şöyle bakın, yere vuruyor işte. Uçurabiliyor mu bakayım. Bak işte böyle uçurdun ama çok az ya, çok iyi. Zaten çok güçlü değil, baksanıza. Şok dalgası yayıyor yani. Bak bunda işlemedi bile. İnsanların üzerinde işliyor galiba. Gelin şurada bir insan buldum. Polis çıksın, polisin üstünde deneyelim. Bak gördünüz mü? Ama tekme, hani tekme tuşu vardı ya burada. O kalkıyor işte bak. Neyse bu kötü zaten. Aa, bir de bu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Yo, bu sadece yere vuruyormuş. Ben zannettim araba kaldırıp fırlatabiliyor da. Bak o diğer uçma şeyinde araba kaldırıp fırlatabiliyoruz. Size şöyle göstereyim. Ben fazla geçtim galiba. Al bakalım şu aracı. Böyle kaldırıyoruz. Sonra fırlatıyoruz ve patladı. Diğeri de patlamış mı? Yok. Evet ama diğeri de hasar görmüş. Neyse işte gelin. En güçlü karakter bana göre bu değil arkadaşlar. Bu sadece araç kullanmamızı falan hızlandırıyor. Yani araç kullanacaksak bunu da alabiliriz, bu karakteri. Ama ben şu karakteri almaya karar verdim. Gelin göstereyim size. Bunlardan birini alırsak bunu alamıyor muyuz? Neyse gelin karakteri alalım ilk önce.
Aldık bunu. Tamam. Güzel böyle. Arkadaşlar şuradan gelip bir şey alırsak bu hariç. Buradan gelip mesela gözümüzü kapatacak bir şey alırsak ışın atamıyoruz galiba. Bu böyle asker şeyi falan alsak mı bunu, almasak mı? İyi, bu ne lan böyle? İbik kafası, böyle horozların kafasında olur ya bir tane. Bak bunu alırdım da lazerimiz gidiyor işte. Gelin şu polis şeyini alalım ya. Hem lazer ışınımız da gitmiyor. Şimdi o bileklikten alınca acaba şeyimiz gidecek mi? Eğer ki gitmiyorsa alalım bir tane. Gelin bir deneyelim hızlıca. Nerede? Aldım, bir bakalım. Aa, gidiyormuş maalesef. Bileklik alamayız. Neyse gelin biz bu Steel Suit'ten devam. Şapkamız da var bir tane bak. Şu anda güzel oldu ya. Güzel oldu evet. Şimdi gidelim askerlere saldıralım. Polislere de saldırırız da şimdi değil. Bakın lazer de atabiliyoruz hala. Bak böyle havadayken silah sıkıp lazer atamıyoruz. Silah varken lazer atamıyoruz ama silah yokken atabiliyoruz. Bak. Taramalı roket atar. Baksanıza şuna. Hadi gelin gidelim askerliği yere. En yakın burası, sonra diğer taraftakine de gidebiliriz. At giriştekileri. Arkadaşlar bir iki gündür niye video gelmiyor? Dur, çünkü hastaydım, o yüzden gelmiyor. Aa, vuruldum. Yere düştüm diye mi? İşte hasta olduğum için video atamadım arkadaşlar. Neyse iyileştim sayılır ama biraz hastayım. Ama iyileştim ya. Artık video atabilecek durumdayım. Atıyorum şimdi. Bu roket atarda bir iki mermide hallediyordu helikopteri. Biz helikopteri alsak mı acaba ya? Kararsızım. Yoksa böyle devam mı? Kuş vurabilir miyim ki acaba? Vuramıyorum. Ya niye kuşlara zarar veriyorum ki ben? Deneme amaçlı, bilmiyorum, zarar vermek. Sadece vurabiliyor muyum diye merak ettiğim için. Aa, ne oldu? Uçuyordum, bir anda yere düştüm. Neyse gelin helikopteri alalım da. Bu helikopter niye böyle ya?
Bak hadi düzel. Aracın canı azaldı. Şöyle yukarıda size yardımcı olacak şeyler. Arkadaşlar videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Şunu vurayım bir. Vurdum. Bak aşağıda orada olmuş. Ha gelin biz saldıracaktık. Helikopterle saldıracağız demedik ki. En güçlü eşyalarla saldıracaktık. Gelin. Şu roketiyle bir saldıralım. Roket atar. Uç bakalım havadan havadan. Ve gelin şuraya, şurada konaklayalım. Aa şurada bir şey var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bak zombinin zehirleri. Bak hepsi aşağıda, orduya bak sen. Bana bir poz verir misiniz? Şöyle. Şöyle bana bir poz verin bakalım. Lan çık. Hop. Tamam, poza bak. Şuraya da bir tane asker koyarım. Tamam. Ve yukarıdan roket saldırılarıyla. Ama askerler az vardı ya, neyse. Bak bak bak. Bana biraz daha askeri ekip lazım. Bak. Kalkan bir tane tek kalmış. Daha fazlaya ihtiyacım var. Bakın biz bir yukarı çıkalım. Gelelim. Aşağısı asker dolu olacak. O 5 yıldız olmuşuz. Hava çok sıcak ya. Yaz geldi. Neyse biz oyuna devam edelim. Bakın dediğim gibi bir sürü asker gelmiş. Önce kendime doğru çekmeliyim onları şöyle. Daha deminki gibi bak. Burada bekliyoruz. Hepsi aşağı doluşuyor. Polis ekipleri geldi. Ekip dediğimde bir araba tek gelmiş ha. Bir anda diyecek sürü halinde geldiler. Araba araba. Bak şimdi şöyle. Ah! Doldu ki yanlışlıkla kendimi de vurdum. Neyse gidelim öbür taraftakine. Bu ne böyle? Araba çağırayım ben arkadaşlar.
Şurada kalkan. Ya önceden kalkandan 10 tane alabiliyorduk. Şimdi 5 tane. Hileli yani nasıl diyeyim? İlk önce hileliyi sildim. Sonra hilesiz yaptım. Hilesiz yapınca da hileli gitti bir sefer telefondan. Sonra hileliyi yani hilesizi sildim sonra. Hileliyi yükledim. Hileliyi de yükleyince de işte bütün her şeyim gitmişti baksanıza. Bunu aldım normalde ben ama almamışım. Gelin arabayı çağıralım biz. Ya anlatamadım ya. Ama siz anlamışsınızdır herhalde ya. Önceden telefonumda hileli vardı arkadaşlar. Sonra ben onu sildim. Hilesiz oynamak için. Sonra hilesiz oynadım işte, videosunu çektim. Ondan sonra tekrar hileli istediniz. Ben de tekrar hileli çekmeye karar verdim. Sonra hilesizi sildim. Hileli indirdim. İşte bu da hileli oldu ya. Önceden 10 tane kalkan alabiliyorduk. Şimdi 5 tane olmuş. Heh, anlatabildim. Şimdi karşı tarafa köprüyle geçmem lazım benim. Şu aslında arkamdaki köprü daha yakında ama neyse hadi gelin, geldik bir kere. Hii, düşme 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 düşme. Uç. Çok iyi refleksim ha. En iyisi uçarak devam etmek yola. Ama enerjim bitiyor ha. Neyse oraya gidince enerjimizi tazeleriz. Varış noktası burası. Ya Allah bismillah. Hepsini çarptım. Bak ben sizin başınızım. Şu kafamdaki şapkadan anlamanız lazım. Kaç yıldız var orada? 3. Dur lan bekleyin sayayım. 2, 3, 5 tane yıldız var. Demek ki 5 yıldız olacağıma işaret arkadaşlar. Hop şuradan bir tane roket atar alayım. Toplanın bakayım. Toplanın, toplanın, toplanın. Aa bakın içeri kaçak birisi girmiş. Buraya sadece ben girebilirim lan. İşimi elimden mi alacaksınız yoksa?
Aa, 12 dolar için yere düşürdüm kendimi. Hemen yükselip şurada durmam lazım. Sonra bunlar hemen altıma giriyor zaten. Ah! Bak bir türlü vuramıyorum abi. Çok sinir bozucu bir robottur kendisi. Vurmak neredeyse imkansız. Heh. Ya küçücük robottan iskelet çıkıyor. Ne alaka? Robotta iskelet ne gezer? Küçücük robotun içinde insan mı var? İnsan oraya nasıl girsin? Ha, bir sürü insan gelmeliydi şimdi bu tarafa. 3 tane tek mi? Gelin yükselelim. Orada biriksinler. Bunu bir tarafa sadece yukarı çık, sağ sol yapma. Bak hala sıkıyor. Oo, aşağıda çatışma var. Ya Allah bismillah. Uç yere. Aa, adamı öldürdüler. Bana yardıma gelmişti galiba. Gelin lan siz, gelin gelin. Hepsi 3 tane burada var. 3 tane burada var. 3 tane o burada. Ben bunların hepsini peşime takıp orada yapacağım. Allah Allah, saldırın askerler. Bana değil ama. Ya ben çok hızlıyım. Bunlar da bana yetişemiyor. Dışarı çıkalım hadi, gelin ben. Ordum arkamdan geliyor. Gelsinler bakalım. Ama onlar bana sıkamaması gerek. Oo bak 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 bak. Ya çık önümden ya. Sen de çık lan. Yanıma gelmeyin arkadaşlar. Yanıma gelmeyin. Hop. Siz niye ayrıldınız? Şuradan çok güzel bir foto çekmeliyim ki. Gelin bakalım. Heh. Vurdum mu? Vurdum vurmasına da o roket yeri gelmedi. Ya ben buna bir türlü alışamadım ya. İkide bir onlarla beraber kendimi de patlatıyorum. Nereye gitsek? Gelin gidelim Joker'in yanına. Rope Hero'da gece olması 14 dakika mı 12 dakika mı ne sürüyor? Gecenin bitmesi de 4-5 dakika. GTA'da sabah olduğu kadar gece de oluyor.
Ya GTA biraz daha gerçekçi mi olmuş bilmiyorum. Evet, mesela GTA Rope Hero'dan daha gerçekçi olmuş. GTA'da uçma şeyi falan yok yani. Gelin ya da polislere yardım etmeyeceğim. Ya da gelin gelin öldürelim Joker. Lan sen beni ne zaman yeneceksin? Sen beni ne zaman yendin ki şimdi yenebileceğim? Bak aşağıda ordu vardı ha. Hayır yeter. Şu motoru istiyorum. E? Ben binmek istiyorum dedim. Binmek. Bunda ön kaldırma vardı değil mi? Hatırlamıyorum ha ön kaldırım. Bunda ön kaldırma yoktu galiba. GTA'da var ön kaldırma biliyorum. Bak burada çatışma var ha. Aa varmış, bunda da ön kaldırma varmış. Ama GTA'da böyle arkası falan sürtülüyor. Daha güzel. Bak hepsi teke tek atıyor. Hiç karışmayacağım. Bakalım hangi takım kazanacak. Ama bu adam yaşlı ya. Bu sen gencecik adamsın da. Bak bunun elinde de bıçak var ha. Tehlikeli bir yaşlı amcaymış. Bakalım kim kazanacak. Bu yaşlı diye hadi bir şey demiyorum. Ama elinde bıçak var. Diğeri de genç. Oo bak ikisinin elinde de beyzbol sopası ama tahtadan. Tahtadan can acıtmaz ki. Hop! Hayırdır sana ha? Gücün anca yaşlı amcalara Sen gel gel, sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel. Gel buraya gel. Sadece ben milleti eziyor. Orada teke tek atıyorlar. Sen niye karışıyorsun ha? Oo polis de bir tane vatandaş. Ben polisi tutuyorum. Oo tek attı polis. Sıra bana da gelecek. <laughs> Ama ben diğer adamlara benzemem ama ona göre yani. Ona göre ha. Yumrukla dalacağım. Bak beni eziyor. Bak beni eziyor. Ben de. <gasps> Sen kimsin lan? Sen polis misin? Gel buraya gel. Al bakalım ondan. Of ya, önceden 10 taneydi.
Şimdi biraz daha mı alsak? Yok, yeter bu kadar. Bize bir motor lazım. He. Gelin son 2 dakikada motoru sürelim. Ön kaldırayım mı? Tek teker süreceğim. Evet, sürüyorum. Nereye gidelim? Bu araç yavaşlamış gibi ya. Önceden daha hızlıydı sanki. Aa, uçtum. Bak şurada düşmanım olan robotu yürürken gördüm. Trafik lambası. Haydi o trafik lambası değildi. Lambayı niye kırıyorsun ha? Sen gel. Buna çarparsam ne olur? O sıkamıyor şu anda bana. Uzaklaşması gerekiyor galiba sıkmak için. Haha, düşürdüm. Şimdi ben sana şimdi neler yapacağım neler. Bak bak. Ben bunu yerde de döverim. Ha ha. Aa, patladı. Mermi düşürdü mermi. Ne mermisi lan bu? 9 mm. Devamını boş ver. Şimdi bak bu bana sıkıyor. O pompalılar gelmiş. Şöyle yakayım ikisini. Bye bye. Arkadaşlar videoyla kanala abone olmayı unutmayın. 20 dakika olsun bitireyim videoyu. Böyle tam böyle 10 saniye kala. Ben daha geç söylemeliydim video kanala abone. Neyse arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Videoyla kanala abone olmayı unutmayın. Sizden bir şey eksilmiyor. Like atın bari ya. Like atınca ne oluyor? Daha çok kişinin görmesini sağlıyorsunuz. Mesela birisi keşfette geziniyor. Karşına çıkıyor mesela benim videom. Sizin sayenizde like atınca. Ondan sonra o izleyince de like atıyor. Böyle büyüyor işte. Abone de olun arkadaşlar. Neyse Allah'a emanet olun.